Hey, ne diyorsun?
Ken Ken Ken, hastane hastane.
Gerçekten mi?
İddia iddia.
Ay yine mi? Bunu kesin Barbie'ye söylemem lazım. Tamam tamam, kapat.
Evet, bugün Ayşe'nin dükkanında cilt bakımı randevum var, ona geldim. Merhaba Ayşe.
Barbie, sana bir haberim var.
Oh, yine ne oldu?
Ken'i hastaneye kaldırmışlar.
Aa, çok şaşırdım. Bu sefer ne olmuş?
Ne olmuş biliyor musun?
Kanka ya, benim karnım acıktı.
Aynen dostum ya, yiyecek bir şeyler yok mu?
Aşağıda var abi, mutfakta, dolapta alabilirsiniz, ne istiyorsanız bakın abi.
Ken, sen gidip alırsın dostum. Hadi sana zahmet.
Ya üf, bana mı patladı? Tamam gidiyorum ya. Başka bir şey isteyen yok değil mi? Bak bir daha inmem.
Yok yok.
Yok yok.
Aa, dolap gidiyor. Hey! Durun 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 durun. Hop, cipsi yakaladım.
Bence o maç hiç keyifli değildi kanka. Ken?
Hani bize?
Hani bize?
Üzgünüm arkadaşlar. Aşağıda buzdolabı dahil karıncalar her şeyi götürüyordu. Bu cipsi zor kurtardım ellerinden.
Of, inanamıyorum ya. Hemen böcek ilaçlama servisini arayacağım ben.
Sizin evde karınca mı var kanka ya?
Sorma ya.
Ne? Servisi mi arayacaksın ben dururken? Ne gerek var dostum?
Sen dururken mi? Sen ne anlarsın oğlum ilaçlamadan?
Bir dakika, sizin evde sıvı pompası yok mu?
Ha.
Var. Neden?
Tamam, ben şimdi hallediyorum, hiç merak etmeyin.
Ken, halledemezsin. Dostum sen bir ilaçlamacıyı ara.
Böcek ilaçlamacıdan daha iyi ilaçlama yaparım ben. Var mısın iddiasına?
Yaptırayım bari ya. Hem para vermem oğlum.
Ya ne anlar bu ilaçlamadan falan? Allah Allah.
Ya yaparım diyorum ya. Hadi iddiasına girelim hadi.
Yapamazsın.
2 dakikada yapacağım bak, hepsi nasıl bitecek.
Tamam, sen bu evi ilaçla. Tertemiz mis gibi olsun. Sonra ben sana bir hafta arabamı vereceğim.
Tamam tamam, hadi bakalım. Garajda değil mi pompa?
Evet, orada bazı ilaçlar da var. Dikkat et.
Yapamayacak.
Pardon pardon, şöyle geçebilir miyim? Pardon pardon, tamam tamam. Evet, işte sulama pompası burada. Şimdi ben bunun içine çeşitli ilaçlar katarsam kimyasallar ilaçlama pompası olur. Şimdi bir bakalım bu neymiş? Bu pas sökücü, dökelim. Bu neymiş? Kireç sökücü. Koyalım. Bu neymiş? Tuvalet temizleyicisi. Aa, güçlü bir şeye benziyor, sıkalım. Evet, bu neydi? Leke çıkarıcı, böcek kovucu. <laughs> Evet, işte hazırım. Hadi bakalım deneyelim. Mutfaktan başlayalım.
Aa, bu gelmiyor gibi ucundan ya. Nesi var bunun? Bir daha deneyeyim şöyle.
Ha, olamaz.
Ken, iyi misin?
Ken, iyi misin?
Dostum.
Ken, ilacımı içtin. Bu ne hal?
Aynen böyle olmuş işte Barbie. İyi misin? Ağlama.
Değilim Ayşe, değilim. Bugün ne güzel cilt bakımımı yaptıracaktım. Çok güzel, harika bir gün geçirecektim ama Ken kendini böcek ilacıyla zehirlemekle meşgul. Gidelim hastaneye Ayşe, hadi götür beni.
Gidelim gel.
<laughs> Beyefendi, beyefendi tamam lütfen bırakın artık. O kadar çok zehirlenmiş ki şu anda vücudu kasıldı ve kasları bir türlü açılamıyor. Nasıl oldu bu? Nasıl oldu bu şeyi? Açın lütfen elinizi.
Yüzüne geldi.
Temizlik.
Heh, temizlik malzemeleri. Heh. Biz evi temizleyecektik değil mi kanka?
Ha, bizim hanımlara sürpriz yapmak istedik.
Evet, bütün temizlik malzemelerini karıştırınca biraz fazla yuttu sanırım.
Patladı.
Patladı, evet.
Tamam, ellerinden şunu kurtardık, uzaklaştıralım. Şimdi hemen sizi solunuma bağlıyorum. Temizlik malzemelerimi neyle neyi karıştırdı? Tam olarak hangi maddelerle temas ettiğini öğrenmem gerekiyor ki ona göre panzehir hazırlayacağım. Beyler lütfen söyleyin bakalım neler kullandınız?
Cam silici, yer silici,
Sadece bu ikisi mi?
işte mutfak silici,
Mutfak silici mi?
tuvalet falan silici yani.
Tuvalet silici, mutfak silici mi? Ah Ken, ah sana inanamıyorum. Sen böcek ilacından ne anlarsın? Sen niye bilmediğin şeyleri birbirleriyle karıştırıp da iddiaya girersin? Ben seni bir türlü anlamıyorum.
Heh.
Hep sizin yüzünüzden, hep sizin yüzünüzden.
Oldu o zaman.
Oldu o zaman.
İlaçlamacı çağırsanıza Ken'i niye alet ediyorsunuz böyle bir şeye?
Ben dedim, ben dedim.
Kanka gidelim.
Oldu, hoşça kal, güle güle.
Kankacığım geçmiş olsun.
Ah! Ne böcek ilacı mı? Bana temizlik maddesi olduğunu söylediler. Farklı farklı maddeleri karıştırıp.
Olur mu doktor hanım? Ne temizlik maddesi? Bunların evini böcek basmış, her yer karınca bilmem ne. Sonra ilaçlamacı çağıracaklarmış. Yok efendim sen çağırma, ben yaparım, yaparım, yapamazsın, yaparım, yapamazsın. İşte sen anlamazsın, ben anlarım, işte bak gör falan filan derken bütün ne varsa karıştırmış ilaçları, işte sonuçta bu.
Aa, tamam o zaman eğer böcek ilacı gibi şeyler işin içine karıştıysa hemen serum bağlamalıyız. Sizin ciğerlerinizi hem hava yoluyla hem de kanınızı da serum ile temizlememiz gerekiyor zehirden. Evet. Aa, şuna bak, yemyeşil olmuşsun. Böcekten ne farkın kaldı şimdi senin ha? <coughs> Kapat şunu, kapat. Doktor hanım hep böyle yeşil mi kalacak bu? <laughs> Yok yok, hayır hayır. Kandan ve vücuttan bu zehir atılınca normal rengine geri dönecek. Evet. Ben serumumu da bağladım. Kan tahlilleriniz normal değere dönene kadar bizim misafirimizsiniz. Geçmiş olsun. Bir daha da kendi bilmediğiniz şeylere dahil olmayın efendim.
Teşekkürler doktor hanım, sağ olun.
Geçmiş olsun.
Ken arkadaşım.
Duydun mu Ken? Duydun mu? Ha?
Geçmiş olsun. Tamam Barbie, sen de üstüne gitme, adam zaten hasta.
Ne alaka ilaçlamayla o ya? Uf, evet. Banyoyu da güzelce fırçaladım. Sırada üst kat var. Oranın da tozunu alayım. Tamam. Aa, buradaki rafın da tozunu alalım. Çiçeğe su verelim. Sıra salonda. Uf, bu puf da iyice eskidi artık. Ben bunu atsam ya. Ya çok da kötü durumda değil. Dur bakalım. Şunu asansöre yükleyeyim. Hoppa. Evet. Hadi bakalım sen doğru çöpün kenarına. Şuraya konteynerlerin yanına koyarsam hop. Belki ihtiyacı olan birisi alabilir. Yani sonuçta biraz temizlense kullanılabilecek durumda. Hop. Tamamdır.
Ne? O ne ya?
Bu güzelim şeyi atmışlar mı ya? Yani biraz kirli ama kullanılır bu. Barbie'nin de tam da istediği model puf değil mi bu? Alayım ben bunu, alayım. Barbie'nin hoşuna gidecek. <laughs> Güzel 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 puf bu. Beğendim. Yenisini almaya ne gerek var ya? Mis gibi puf işte. Yeri bile hazır. Burada çok güzel oldu. Şimdi bunun üzerindeki lekeleri çıkaracak, silecek bir şeyler bulayım ben banyodan. İşte deterjanlı bez getirdim. Umarım bu lekeyi çıkartacaktır. Ha? Bu böcekler de ne böyle?
Of, Ken, oyuncağım ben, çekilir misin? Ha? Ha?
Eyvah Barbie!
Aa, sana inanamıyorum Ken.
İşte böyle oldu. Yani bir anda evi böcekler bastı. Nasıl oldu anlamadık biz.
<sighs> Nasıl olacak beyefendi? Gayet açık ve net. Çöpten bir mobilya bulmuşsunuz. Onu getirip eve koymuşsunuz. Yani bu yüzden de böceklenmiş. Böcekler her yeri sarmış.
Ben zaten silecektim ki onu.
Aa, bir de silecektim diyor.
Beyefendi, bunu mobilyayı eve çıkarmadan önce yapmanız gerekirdi. Güzelce yıkayıp temizletip iyice bir dezenfekte edip ondan sonra içeri koymalıydınız. Neyse, şimdi ben sizin bu böcekler için bir karışım hazırlayacağım. Sonra bütün hepsi gidecek, merak etmeyin. Tabii önce ben eldivenlerimi takmalıyım. Evet. Bu şişenin içinde karışımı hazırlayacağım. Güzelce çalkalıyoruz. Hazır. Şimdi sprey halinde sıkacağımız için bunun içine boşaltıyoruz. Kapatalım. Evet, ben şimdi içeri giriyorum. Köşe bucak her yeri ilaçlayacağım.
Tamam. Barbie artık insan mı acaba?
O böcekler gitmeden hiçbir yere inmem Ken.
Mutfaktan başlayalım, alt kattan. Her yerdeler. Salona geçelim. Aha, işte bahsettikleri mobilya bu olsa gerek. Yuvaları burada. Balkon, trabzanlar, havuz. Tamamdır. Her yeri köşe bucak ilaçladım.
Ha, teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Ellerinize sağlık. Hadi biz eve gidelim artık.
Durun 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 durun, içeri giremezsiniz.
Neden?
Bu çok riskli. Her yeri ilaçladım. Tam 24 saat boyunca kapılar, pencereler kapalı ve eve giremiyorsunuz.
Nasıl yani, biz şimdi eve giremiyor muyuz?
Hayır, giremezsiniz. Dediğim gibi bu çok riskli olur sizin için. Yani sağlığınız açısından. 24 saatin sonunda da bol bol havalandırmanız gerekiyor. Sık sık.
Aa.
Evet. Kendinize kalacak başka bir yer bulsanız iyi edersiniz. Benden bu kadar. Şu ilaçlarımı da alıyorum ve gidiyorum. İyi günler. Bundan sonra lütfen daha dikkatli olun. Koltuğunuzu da bir güzel temizletin. Ondan sonra içeri koyun lütfen.
Ken, sana inanamıyorum. Koltuk sevdan yüzünden bak şimdi evsiz de kaldık.
Yok yok, evsiz falan kalmadık Barbie. Sen bir in bak sırtımdan, seninle harika kamp yapacağız.
Kamp mı?
Vay be, ne güzel değil mi Barbie? Bak yıldızların altında seninle beraber böyle çadırda yatıyoruz.
Kapat şunun kapılarını, böcek giriyor içeri ve üşüdüm.
Tamam.
Güzel kapat.
Ken, iyi misin canım?
Ağrınsızın var mı? Konuşamıyor ki, bir de konuşabilse.
Efendim canım?
Ne dedin arkadaşım, anlamıyorum. Ha? Heh, doktor geliyor, dur şimdi.
Günaydın, günaydın.
Merhaba doktor hanım.
Bugün nasılız bakalım?
İyidir herhalde.
Bir şey demeye çalışıyor ama neyse.
Anlamıyoruz ki.
Evet. <clears throat> Şimdi hasta dosyamıza bir bakalım. Değerlerimizi kaydedelim. Nabız falan her şey normal. Dünkü sonuçlar da çıktı.
Hı hı.
Evet. Şimdi ağrı kesici ve biraz da hızlı iyileştirici size serum bağlayacağım Ken Bey.
Heh, duydun mu? Serum bağlayacakmış. Ha.
Hop. <laughs> İki kolda. Tamam, buraya takalım. Hı hı. Aa, en son yemeği ne zaman yediniz hatırlıyor musunuz? Büyük ihtimalle acıkmış olabilir.
Tabii olabilir.
Ben kendisi için özel bir besin getirdim. Çünkü çenede de <laughs> kırıklar olduğu için bu özel besinle beslenecek.
Nasıl yedireceğiz bu besini? Yani ağzı kapalı zaten.
Biberonla.
He. Teşekkürler. Barbie sen kafasını tut da ben yedireyim.
Tamam. Tamam Ayşe.
Dur.
Canım hareket etme.
Dur. Ay tamam tamam. Ne de güzel yedi. Bitirdi bütün biberondaki mamayı. Acıkmışsın sen Ken.
Büyük ihtimalle acıkmış olmalı.
Evet. Ne? Ne istiyorsun arkadaşım?
Bir sorun var galiba. Oh, oh be.
Aa! Çişini yaptı.
Sonda takılmadı mı kendisine? Bir bakalım.
Bilmiyorum.
Sonda yok maalesef. Tamam.
Barbie ne yapacağız? Çişini yaptı.
Bundan sonraki kazalar için ya bez bağlayacağız kendisine ya da ördek kullanacağız.
Kim bağlar? Ay, bez mi bağlayacağım koskoca adama? Ördek daha kolay sanki. Sen hangisini istersin Ken? Tamam, ördek. O zaman ördek kullanımı tercih edildiyse size de göstereyim.
Evet, nasıl yapacağız?
Hastamızın bacaklarını biraz kaldırıyoruz. Ördeği yerleştiriyoruz. İşi bittikten sonra ördeği alıp temizliyoruz. Evet, hastamız büyük tuvaletini de gerçekleştirdi. Gayet de güzel görünüyor. Bağırsaklarda bir sorun yok. Kolay gelsin size, temizleyebilirsiniz.
Barbie'cim temizleyebilirsin.
Doktor hanım, Ken biraz artık kokmaya başladı da banyo nasıl yaptıracağım ona?
Sargıları çıkartıp yıkayıp sonra tekrar mı saracaksınız? Nasıl yapacağız?
Şimdi bunu yaparsak kemik kırıklarında herhangi bir oynamaya sebep olabiliriz. Çok dikkatli bir şekilde kendisini belli bölgeler, işte koltuk altı, apış arası kısımlarını ya da boyun, hani kapalı kalan yerlerini dikkatlice silebilirsiniz.
Siliyoruz, tamam.
Dikkatlice.
Silelim o zaman Barbie, biz temizleyelim.
Bebek ıslak mendili getirdim Ken.
Tamam. O zaman silelim.
Ben size yardımcı olayım. Boyun altları. Hı hı. Oh be, teşekkür ederim. Evet, eller ve ayaklardaki parmak araları, bunları da sildiğimiz zaman daha temiz olacak.
Şöyle ayaklarını parmak aralarını da temizleyeyim bence.
Daha iyisin değil mi Ken?
Hı hı.
Tamam herhalde.
Evet, günlük bakımı Ken Bey'in şimdilik bu kadar. Ken Bey, ne kadar şanslısınız, ne kadar güzel hasta bakıcılarınız, refakatçileriniz var efendim.
<laughs> İyi iyi. Güzel. İyileşecek bir an önce.
Evet, birkaç saat sonra geleceğiz. Tüm boy MR çekeceğiz. Kemikler iyileşmiş mi, iyileşmemiş mi onlara bakacağız Ken Bey. Hı hı. O zaman size geçmiş olsun. Tekrar görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz. Hasta temizliği ve hasta bakımı hakkında bilgilendirdiğiniz için. Ken bir an önce iyileşmeye bak arkadaşım. Geçmiş olsun. Görüşürüz.